Arkadaşlar merhaba, gün otuzda beraber tekrar merhaba. Bugün üç D'nin T Y T denemesine girdim ve yaklaşık bir buçuk saat ve bir saat kırk beş dakika arası olabilir. Problemlerin yarışından problem çözdüm. Sayı basamaklarının beşinci testine kadar geldim. Bu kitabı bitirmeye amaçlıyorum uzun kısa bir sürede. Şimdi gelelim asıl büyük meseleye. üç D'nin T Y T denemesi nasıl geçti? Hani bu arada Telegram'da bir cevap anahtarı var. Oradan kontrol ettim. Haberiniz olsun şimdiden. Türkçe normalde kırk beş dakikada bitirip yirmi beş ila otuz net arası yapıyordum. üç dört beşte Özdebir'de. Özdebir'in Türkçesini çözmedim. Yayın Denizi Pro'da ve başka bir denemede böyle olmuştu en azından. Bilgi Sarmalı'da da böyle olmuştu. Ama üç D'de böyle olmadı. <laughs> üç D'de Türkçeyi tamı tamına altmış beş dakikada bitirdim ve on yedi net geldi Türkçeden. Berbat. Hatta on yedi buçuk. altmış beş dakikada bitirdim Türkçeyi, evet. Doğru duydunuz. Yani bu sefer iki tane dil bilgisi çözmeye çalıştım. İkisi yanlış çıktı. <laughs> Çok hesaba katmayalım da. Ulan dedim acaba dil bilgisi çözmeye çalıştın diye mi falan filan. Yok, ondan değil. Türkçe yapamadım. Maalesef. Ya bir de hani evden çıkmadan önce biraz dikkatim bir şeye dağılmıştı. Moralim bozulmuştu. Onun da etkisi var mıdır bilmiyorum ama genel olarak işte böyle. altmış beş dakikada kırk soru yaptım. on yedi buçuk netim var. Çok kötü. Sosyalden ne kadar yaptım hatırlamıyorum şimdi. O yüzden bir şey söylersem yalan olur. Matematikten beş tane soru işaretledim. bir doğru dört yanlış yaptım. sıfır net matematikten. Ama durun bakın şöyle oldu matematikten. Şimdi hani deneme bitti. Dershanenin kütüphanesine gittim ben arkadaşımla. İşte soruları falan karşılaştırıyoruz falan. Benim matematikten böyle yani yanlış yaptığım sorular dahil toplam sekiz tane dokuz tane soru yapmıştım. Ama yani sorunun yüzde sekseni bitmiş veyahut da soruyu yapmışım, işaretlemişim ama optiğe geçirmemiştim, tamam mı? Çünkü sorunun yaptığım kısımlarının yanlış yoldan gittiğini f-, düşündüm. Bunu fark ettim ve başka soruya geçtim. Ya da Türkçe'ye falan geri gelmiştim. Neyse. Hani bu yüzden sorudaki işlemleri falan yaptım, hesaplamaları yaptım ama devamını getirmedim o yüzden. Çünkü yanlış yaptığımı fark ettim kendi kendime ama yanlış yapmamışım. Meğersem oraya geleceğim. O yüzden soruları geçtim. beş tane soru işaretledim. Bir yanlış, dört beş sıfır net. Kütüphanede kitapçıklarla beraber soruları kontrol ediyoruz bu arada. Meğersem benim yapmayı bıraktığım soruların hepsi doğruymuş. Ve bir tane geometri sorusu vardı, hani defterde bir bumerang vardı ya. Ben o soruyu okumadım. Başta şey yazmış meğerse, defterin çizgileri birbirine paralel diyormuş. Oradan bir U kuralı yaptığım zaman zaten soru çıkıyormuş ama ben yapmadım bunu da.
Ardından diğer geometri sorularına bakmadım çünkü zaman yetmedi. Bakamadım daha doğrusu. Kibritli soruyu da yanlış okumuşum. O bir tane kibrit burada, iki tane kibrit burada ya. Hatta iki miydi, iki buçuk mu bilmiyorum. Üç müydü? <laughs> Ben onu yarım kibriti görmemişim. K, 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 K yapmıştım. Meğerse iki buçuk K'mış. Yarım kibrit tam kibrit görmüşüm işte heyecandan. Veyahut da yetişemem diye bir algım vardı ki yetişemedim zaten. O yüzden geometri sorularına çok bakamadım. Türkçeden de, yani Türkçe diyorum pardon, matematikten de işlemlerin devamını getirsem çıkacak soruları yap yapmamışım. Bu beni bayağı kötü etkiledi. Fen'e gelecek olursak fen çok kötü geldi zaten. Fenden altı netim mi ne var? Biyolojiden iki doğru bir yanlış. Kimyadan da ne yaptım bilmiyorum. Fizikten ne yaptım şimdi hatırlamıyorum. Kitapçıkta her şeyi yazmıştım da şu an kitapçık önümde değil, evet baktım da almamışım yanıma video çekerken. Ve yani size şunları söylemek istiyorum. Bu aralar benim dikkat ettiğim, ki ben dahil, herkesin çalışma motivasyonu, disiplini, kararlılığı işte ya sürecin bıkkınlığı herkesi yormaya başladı bu aralar, anlıyor musunuz? Aralığın sekizindeyiz, tamam mı? Herkes yani sürecin yarısı bitti ya. Herkes bir usandı, sıkıldı, ders çalışmaya bıraktı. Havalar soğuk, yataklar sıcak. Kimse evden çıkmak istemiyor, kimse ders çalışmak istemiyor. Netler artmıyor, netler düşük geliyor hatta. Dalgalanmalar falan çok oluyor. Bu yüzden insanların morali bozulmaya başladı. Benim moralim bozuldu diye mi soracak olursanız, evet bozuldu. Çünkü hani denemede bir sorunun yüzde seksenini yapıp yüzde seksenini yapıp devamlı getirmeyip o soruyu işaretlememek cidden sinir bozucu bir durum olabiliyor. Ama benim burada size demek istediğim şey bu değil. Herkesin hazır çalışma hevesleri kırılmışken, çalışma saatleri düşmüşken, çalışma motivasyonları zedelenmişken bastırıp onlara geçebiliriz. Yani şimdi düşünün, adam yazdan beri belki çalışıyor. Artık bir usanmışlık geldi. Netleri belki yazın başında kırktı, şu an yetmiş beş, seksen, doksan oldu belki de. Adam rehavete kapıldı belki, hani düşünün. Lan ben zaten şimdi doksan yapıyorum, daha Haziran'a altı ay var, altı buçuk ay var. T Y T zamanla artar. Ben ders çalışmayı biraz bırakabilirim. Adam rehavete kapılıyor, tamam mı? Bu altı ay kalmış, altı buçuk ay kalmış her neyse. Ve bundan sonra az çalışmaya başlıyor. Bizim yapacağımız şey ise burada herkesin çalışmayı azalttığı veyahut da Y K S'ye gireceklerin belli bir kısmı çalışmaları azalttığı için onlardan daha fazla çalışıp onları geçmek olacak. Hani belki bu insanlar çalışmayı iki ayla falan azaltabilir veyahut da bilmiyorum belki daha fazla süre olabilir. Yani benim demek istediğim şey şu. Önümüzdeki iki ay sıkı çalışıp bu insanları yakalayıp geçebiliriz. Hani ben şu an T Y T'de belli bir düzeydeyim. Bunu biliyorum. Bunu siz de biliyorsunuz. Düşük olduğumu biliyorsunuz. Matematik netlerimi veyahut da işte T Y T genel deneme netlerimin düşük olduğunu biliyorsunuz.
Belki sizin de öyle, belki sizin benden yüksektir bilmiyorum. Burada benim demek istediğim şey çalışmayı bırakmak yerine herkes motivasyon kırıklığı yaşayıp, yaşayıp çalışmayı bırakmışken siz çalışmayı bırakmayıp çalışmaya devam edip üstüne daha fazla koyarsanız onları geçeceksiniz. Ki yani ben de bunu yapmaya başlayacağım. Ara tatildeki gibi, ara tatildeki gibi kendimi yoğun bir kampa, yoğun bir tempoya sokacağım. Çalışma saatlerimi çok arttırıp disiplinimi oturtup herkesi geçeceğiz. Çünkü hani gerçekten sadece ben değil ki fark etmişsinizdir. Ben iki hafta boyunca adam akıllı neredeyse hiçbir şey çalışmadım. Hani bazen dört saat beş saat geliyor da. Mesela ben bugün dört saat çalışmıştım. Günün komple dört saatte bitmedi bu arada. <clears throat> Okuldan eve gelince beş ile altı saat çalışmıştım. Akşam da iki saat çalışacaktım fakat berbere gittim, o yüzden bugün çalışamadım da. Hani ya demek istediğim şey, ben bugün sekiz saat çalışabilirdim ama işim çıktı, tamam mı? İlerleyen günlerde ki yarın olmak üzere sekiz saat çalışacağım. Yarın sekiz saat çalışacağım bu arada, haberiniz olsun. Şimdiden sözünü vereyim de. Siz de çalışma saatlerinizi arttırın. Bunu yapabilirsiniz. Potansiyelinizin farkına varın. Boş boş zaman harcamak yerine gün içinde gidin ders çalışın. Çünkü şu an Aralık, Ocak, Şubat'ın yarısı gerçekten altın değerinde bir zaman. Bu zaman aralığında yüksek saatler çalışırsak çalışmayı bırakan insanları geçeceğiz. Ben size bunun garantisini veriyorum. Ama önemli olan sıkı çalışmak, azimli çalışmak ve bunu bırakmamak. Bakın şu an herkes bırakıyor. Belki siz de bırakmışsınız fakat bunun kendine gelin, kendinize gelin, bilincine farkına varın ve çalışmayı bırakmayın kankalar. Çalışmayı daha çok arttırın ki sizin hedefiniz on bin ise yirmi bin ise, hedefi on bin yirmi bin olan insanlar şu an sizden çok daha iyi bir seviyedeyse onlardan fazla çalışıp onları geçebileceksiniz, tamam mı? Benim hedefim on bin. yirmilik bir üniversite istiyorum fakat O P yüzünden on bine girmem gerekiyor. İşte bu şekilde. Kısacası yapacağımız şey iki buçuk ay boyunca asılmak, ardından devam etmek ama bu iki buçuk ay boyunca köpek gibi çalışacağız ve onları geçeceğiz. Hadi kendinize iyi bakın, sıkı çalışın, hoşça kalın. Bu arada şunu da size söyleyeyim. üç D'nin çoğu insanın moralini bozduğunu gördüm. Bayağı bir motivasyon kırıklığı yaşayanları gördüm. Abi motivasyonunuzu düşürmeyin çünkü daha burada altı buçuk ay var. üç D gibi bir sınav, sınava altı buçuk ay kala sizin seviyenizi belirlemez. Sizin Y K S'de ne yapacağınız hakkında kesin olarak hiçbir şey söyleyemez, tamam mı? Ben matematikten sıfır net yaptım. Ama kitapçı alıp evde çözseydim belki sekiz dokuz net yapacaktım. Bakın deneme ortamı bambaşka bir psikoloji seviye istiyor, tamam mı? Bunu ilerleyen süreçte arttıracaksınız zaten. Hani bazılarınız yayın evi üç D diye önceden bile kendini şartlamış olabilir. Ulan ben bunu matematikte sıçacağım, yapamayacağım, yandık bittik falan diyebilir. Bunu kendinize yapmayın. Daha altı buçuk ay var dediğim gibi. Her şeyi başarabilirsiniz yani, ben size bunu söylüyorum. Asla üzülmeyin, asla motivasyonunuzu kaybetmeyin. Çalışmaya devam edin. Diyeceklerim bu kadar. Kendinize bakın, sıkı çalışın, hoşça kalın.